Evet, bu dersimizde temel seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar Devletlü, dal ve vav harfi, devletlü, inâyetlü, merhametlü, sultanım, padişahım gibi ifadeler makamca yüksek olduğu için o kısım boş bırakılıp yukarı yazılıyor arkadaşlar. Burada da sultanım görüyorsunuz. Yani cümlenin devamı devletli, inayetli, merhametli sultanım hazretleri sağ olsun. Bu kulları ez-kadîm, yani eskiden, hulûs-ı kalb ile, yani samimiyetle, ihlasla, tam bir içtenlikle duayı, bekayı, ömr ve devletlerinde yazıyor. Tamlamalı okuyoruz. Ömrü devletlerinde. Dikkat ederseniz yukarıda şöyle bir temizleyelim. Devletlü dedik. Şurada da yine devletlerinde yazıyor. Buraya nasıl okuyoruz? Duayı, bekayı, ömrü devletlerinde mukîm, yani ikamet eden, oturan olup zaruretim ber-kemâl ve bir medar maaşa malik olamadığımdan, yani herhangi bir geliri maaşı olmadığından perişan hal olduğum malumu alileri buyuruldukta gümrükten kadar-ı kifaye, yani kifayet edecek kadar, kadar kifaye diye tamlamalı okuyabiliriz. Kadar-ı kifaye vazife tevcihiyle müceddeden çera ve şadan, tamlamalı okuyoruz. Çerâ-u şadan buyrulmak babında emru ferman, yine devletli yukarıda geçmişti. İnayetli yine yukarıda, merhametli yukarıda yine var. Sultanım yine burada hazretlerinindir. Genelde bu arzu hallerde arkadaşlar ilk baştaki elkaplar nasıl zikredildiyse en altta da tekrar bütünü zikrediliyor sırayla. Devletli, inayetli, merhametli sultanım. Burada da görüyorsunuz devletli, inayetli, merhametli sultanım ifadesi geçiyor. İşte hazretleri devam ediyor. Burada hazretlerinindir şeklinde bitirilmiş. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda temel seviye bir arşiv belgesi okuduk. Tekrar görüşürüz inşallah. Esselamu Aleyküm.